Eğer zamanı geçmişse çocukların aşısı yapılmalıdır diyorum.
Sağlık Bakanlığı Aşı ile Önlenebilir Hastalıklar Daire Başkanlığı tarafından toplumun aşılama konusundaki duyarlılığını arttırmak ve eksik aşılı çocukların aşılanmalarını sağlamak için onuncu Avrupa Aşı Haftası kutlamaları Edirne'de de başladı.
Az önce müdür beyim söyledi, on üç aşı ülke dışında dünyada çok az ülkede, hatta yok denecek kadar on üç tane aşı uygulayan, ücretsiz uygulayan ender ülkelerden biriyiz efendim biz Sağlık Bakanlığı olarak.
Evet.
Gelişmiş ülkelerde yapılan aşıların aynısı bizde de yapılıyor.
onuncu Avrupa Aşı Haftası için yapılacak olan etkinliklerin ilki Serhat Aile Sağlığı Merkezi'nde düzenlendi. Serhat Aile Sağlığı Merkezi'nde yapılan etkinliğe Vali Dursun Ali Şahin, Edirne İl Sağlık Müdürü Doktor Muhsin Kişioğlu ve çok sayıda davetli katıldı.
Bizde de yapılıyor.
Yani sadece insanlarda değil, hayvanlardaki aşı konusunda da biz çok ileri.
Aile Sağlığı Merkezi'nde konuyla ilgili açıklama yapan Vali Dursun Ali Şahin, Türkiye'nin aşılama konusunda ileride olduğunu ifade etti.
Koruyucu e, nitelikte olan bu aşıların işte on üç kalem olduğunu biraz önce arkadaşlar saydılar. İşte kızamından, su çiçeğinden, tetanozundan, e, böyle e, hepatit A'sı, B'si, e, bu gibi on üç tane hastalığın aşısının olması ve Türkiye'de de bunun iyi uygulanması hakikaten sevindirici bir durum. Şunu söyleyeyim ki eğer aşılar muntazaman bir aile yapabiliyorsa, aşılarını muntazaman hanımı veya evin beyi, erkeği takip ediyorsa, o çocuğun hastane kapılarına düşmesi çok az olur.
Yapılan açıklamaların ardından Vali Dursun Ali Şahin, sağlık merkezine aşılanmaya gelen minik bir bebeği kucağına alarak burada da aşılamanın öneminden bahsetti.
Buna bakmayın küçüksün diye. Bu büyük. Bu yarının en büyüğü. Bu hepimizin en büyüğü olacak cici. Adın ne senin? Ne? Defne. Defne. Vay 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 vay. Defne'ye bak sen şimdi. Defne, Defne hayatın başlangıcında aşıyla başlıyor. Değil mi Defne? Hadi bakalım aşısını yapın bakalım hele.
Hemşire Hanım hazırlıyor dolabı.
Hadi bakalım. Zorunlu aşıdan değildi hepatit B aşısı. Ben işte kaymakamlığımda bana biri anlattı bunun hepatit B'nin devletin maliyetinin çok yüksek olduğunu anlatınca ben dedim ki ne zaman başladı bu iş dediler. Daha yeni ortaokullarda bu uygulanmaya başladı zorunlu olduğundan. Dedim lise çocukları oldu mu? Yok, onlar olmadı. Bakırköy'deki, pardon Kartal'daki tüm lise son sınıf öğrencilerinin hepatit B aşısını yaptırdık. O zamanın parasıyla bayağı büyük bir miktarda da para ödemiştik. Ee, şimdi zorunlu aşı sistemine girmiş.